Çapa attık bakalım. Burada gayet güzel hava. Tekne biraz dönsün rüzgar yönüne. Ne diyorduk? Rüzgar altı mı? Rüzgar üstü mü? <laughs> Tornistan yapacağım. Bakarız tutunduk mu tutunmadık mı şimdi kontrol ederiz. Bu ne diyeceksiniz? Geçen de çapa çalışmamıştı. Size bir önceki çekimde söylemiştim. Parmağım sıkışmıştı zincirle halat arasına çapayı elektrikli ırgata çalıştırmaya uğraşırken. Parmaklarım sıkışmıştı. Şunlar yaralanmıştı. Kan revan vesaire. Ee, şu gördüğünüz parmakta e, galiba çatlamış yahut kırılmış. Gittim tetanoz aşısı yaptırdım gece. Geçen gece. E, zincirler paslı diye. Ama bunu hesaba katmamıştık. <laughs> Şu orta parmak maalesef birinci boğumdan çatlak belli. Röntgen çektirmedim ama günlerdir şiş. Bu yüzden <laughs> bu arkeolojik ürünü GoPro'nun batarya kutusunu kendime kalıp yaptım böyle parmağım kımıldamasın diye. Gideceğiz, hastaneye gideceğiz. Ne diyoruz? Tekne işi, dertli iş, sıkıntılı iş. Ama keyif de güzel bir yandan. Telefonum çalıyor, Türker arıyor. Zaten Türker'i arayacaktım şimdi.
Ben de e, YouTube'daki sevgili dostlarıma çapa attığım ve Türkerleri arayacağımı söylüyordum. Sen aradın. Yeni bayrağımız. Ama nasıl takacağız? İnce bir tel olsa çok iyi olurdu. Bir bayrağım burada var zaten. Ama ben bayrağımızı seviyorum. Fazlasının zararı yok. Tüh. Fikri olan var mı? Yaptık. Yaptık. Şimdilik yaptık. Şöyle bir şey yaptık. Oradan geçirdik bayrağımızı. İnşallah olacak. Oo dostlar, Türker geliyor. Türker geliyor. Türker geliyor. Evet. Yüzerek. Avrupa'nın en iyi yüzücüsü Türker şu an Ufuk Körfezi'ne doğru yaklaşıyor. Şu GoPro'da da zoom olayı pek hoş değil yani. Nasıl durduruluyor onu da bilmiyorum. <laughs> Merhaba Türker. Dedim Avrupa'nın en iyi yüzücüsü Türker geliyor.
Çekiyor musun yoksa şu an?
Evet. <laughs> Bir de durdurmayı bilsem. Yani anlamıyorum. Kayda girdik. Evet, hoş geldin Türker.
Merhaba, hoş bulduk. Tekneye misafir olmak tekrar çok güzel doğrusu.
Ama yüzerek bu sefer. <laughs> Aradan bir yıl geçtikten sonra Türker, pervaneyi kaldırmadım, dikkat et oldu mu, bir yerini kesme.
Tamam, gayet iyi.
Yani kesmez ama ne olur ne olmaz.
Şeytan doldurur.
<laughs> Şey, <laughs> güzel.
Evet, tamam.
Evet dostlarım, sesten de anlaşılacağı üzere fırtına müthiş. Bilmiyorum şu an size sesim geliyor mu? Diğer telefonda olduğu gibi fırtına sesimi bastırıyor mu, bastırmıyor mu bilmiyorum. Kıyıya doğru yaklaşıyorum. Bizim tekneler yine uçuşa geçmiş durumda. Benim yumuşak beş bufor dediğim Windy isimli uygulamada portakal rengiyle gösterilen fırtınayı yaşıyoruz şu an. Saatte altmış kilometre hızla esiyor. beş bufor fırtına. Merhaba Betty. Efendim Betty'nin anne babası yok. Sitemizdeki tek öksüz yetim hayvan. Şuraya bakın dostlar. Geçen yıl altı Eylül'de teknenin karaya vurduğu fırtınayla aynı fırtına. Gerçi şu an yumuşak beş. Yarın gece saat on iki sularında yeşil, koyu yeşil renkle gösterilen beş buforu yaşayacağız. Umarım bir şey olmaz. Şu ana kadar teknemiz sağlam. Yerinden kımıldamadı. Tonozlarımız işe yaradı. Şu hale bakın. Eminim kameraya yansımıyordur bu görüntüler ama ürkütücü köpükler görünüyor. Evet, fırtına devam ediyor. Ee, görünüşe göre dört bufora düşmüş. Windy beş diyordu ama bence bu dört ya da açıklarda beş de bizim burada dört hissediliyor olabilir. Çünkü artık tecrübe kazandık Aydın Bey'le. Rüzgara, dalgaların gücüne, teknemizin hareketlerine bakar bakmaz kaç bufor olduğunu anlayabiliyoruz. Daha doğrusu ben bufor, Aydın Bey kilometre hızını anlayabiliyoruz. O dört belli ki. Canımıza okuyan bir dört. Evet. Şimdi e, sitenin uzman balıkçılarının yanına gidiyorum. Efendim selamlar.
Bayan balıkçılar.
YouTube kanalım için kayıttayım. Geliyorum.
Merhabalar.
Merhaba. Ne var ne yok, ne tutuyoruz?
Lüfer tutmayı düşünüyoruz ama hiçbir şey yok gördüğünüz.
Yem ne kullanıyoruz?
Ekmek
Ekmek, ekmekle lüfer oluyor mu?
oluyormuş.
Vallahi helal olsun, ben bilmiyorum. Siz bir de kapaklı midye kullanırdınız. Onlar ne oldu?
Onlara da gelmiyorlar.
Onlar da gelmiyorlar.
Onlara da gelmiyorlar.
Ama ekmeği kesin yerim.
Kesin. Lüfer hem de. Kefal değil yani.
Ha, kefal kefal pardon.
Ha kefal mi? Harika. Ben sabah biraz ekmek attım evde bayatlayan ekmekleri. Benim kayınvalide sepete ekmek koyardı. Onlarca kefal gelirdi. Onlar yiyemezdik tabii, küçükler ya. Yani.
Ben de hatırlıyorum onu. Açığa bırakırdı.
Sahi mi? Evet, aynen öyle.
Dolardı içi.
Evet, rastgele.
Sağ ol.
Efendim bir diğer balıkçımızın yanına gidiyoruz. Selamlar. Var mı size bir şeyler?
Sağ ol, hoş geldiniz. Olmaz mı?
Ne var?
Çupra var.
Gerçekten mi?
Evet.
Helal, nerede?
Ovada eve götürdüm.
Havada. Hem ha, ha evde.
Evet. Evet.
Helal olsun. Büyüklüğü ne?
Efendim?
Büyüklüğü ne?
Kilo falan var.
Harika. Kilosu yüz kırk lira balıkçıda.
Öyle mi?
Evet. yüz kırk ya da yüz yetmişten aldım bu hafta.
Bize bedava.
Size helal olsun. Efendim şeyde balıkçıda da şikayet ettim. Dedim ya tekne var, balığa para veriyoruz. Aman abi bırak öğrenme balık tutmayı, müşterim kaybolmasın dedi Nail. Kardeşler balıkçılık. Ona da buradan selam olsun. O zaman rastgele. E olacak o kadar. <laughs> Arada da öyle yani. Kısmet.
Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Efendim yeni güneşli güzel bir günden herkese merhaba. E, tabii bilmiyorum bu kaçıncı bölüm olarak izleyeceksiniz bu yayını. E, günlerdir çıkamıyoruz. Hatta rahatlıkla bir buçuk hafta diyebilirim. Berbat bir fırtına var. Her zamanki gibi Ufuk Körfezi'nde. E, Windy isimli uygulama dört bufor olduğunu söylüyor ama kanımca bu üç bufor ya da işte hani o yumuşak dört bufor dediğimiz hafif köpüklü bir deniz. Saat dörde kadar böyle devam edecek. Özür dilerim, ikiye kadar böyle devam edecek. iki de biraz daha artacak. Sonra altıda biraz düşecek. E, kardeşim, eşi ve yeğenlerim buradalar. Doruk ve Dolunay. Onlarla Gömeç yönüne ilerleyeceğiz. Umarım güzel bir gün geçiririz. Hep, bugün oldukça kalabalık olacağız. Bakalım sahil güvenlik yakalayacak. <laughs> Ne diyeceğiz? Göreceğiz. Teknemizi hazırlayalım.
Fazla bir şey.
Evet, açıldık. Kaptan Mirza dümene geçti. Funda ve Vildan efendim hoş geldiniz. Bülent'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dünkü videoda e, ya da bugünkü bölümün başında, artık ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Doruk, Dolunay hoş geldiniz. Merhaba. E, senin ve yeğenlerimin Vildan'ın geleceğini anons etmiştim dostlarımıza. Tanıştıracağım dedim. Dostlar çok benziyoruz değil mi? Tıpatıp aynı. Çift yumurta ikizi. Tek yumurta.
<laughs>
Çift, çift yumurta ikizi. <laughs> Güzel bir gün. E, dört buforlu fırtına var hesapta ama bence üç. Gayet güzel. Burnu döneceğiz şimdi, Gömeç tarafa yöneleceğiz.
Doğru söyleyin. Çıkışta ürktünüz mü? Korku oldu mu biraz?
Ben korktum biraz.
Ay azıcık evet.
Azıcık.
Çünkü Mirza abi şakalar yapıyor.
<laughs>
Ben yani
Yapar Mirza alıştı çünkü.
Ben o... Ben paranoya olarak korkuyorum.
Yani genel olarak mı?
Yani ürktüm.
Denizde, deniz korkusu mu yoksa bu denizden dolayı mı?
Bu denizden dolayı.
Ha. Ama aslında bu denizden hiç korkulmaz. Her zaman söylerim, dostlarıma da bilmeyenlere de söyleyeyim. E, bu denizde nefes alıp ciğerlerinizi doldurmanız dahi su üzerinde kalmanıza yeterli. Çaba sarf etmenize gerek yok. Nefes alacağınız zaman da ellerinizi şöyle hareket etmeniz, ayaklarınızı hiç kımıldatmamanız bile yeterli. Yeter ki bu denizde panik yapmayın. Çünkü panik yaptığınız anda yarım metre suda bile boğulan insanlar var. Panik yok. Rahat olacaksınız, her şey güzel. Depomuz yarım. Onun için çok gaza basmıyoruz.
Yok zaten yavaş yavaş tadını çıkartarak.
Aynen. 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 Geliyorum, kayıttayım.
Gel çekiyorum.
Bülent Hoca sal kendini.
Dur dur yapma Doruk yapma Doruk yapma.
Oh.
Çarpacağım onu, çarpacağım. Bırakabilirsin, çarpacağım oraya.
o zaman ben geliyorum.
Ha.
Aa çarpacağım. Gelecek mi?
Çekeyim mi?
Dur
Oğlum güzel öyle çekemem. Bak çarparsın bakalım hiçbir şey.
Ya Doruk Allah aşkına girmeyeceksin oğlum.
Anne sen benim yaptığım bir şey konuşmasan.
Boş yere şey yapıyorsun. Geldiğimizden beri aynı durumdasın o yüzden.
Konuşmasan.
<laughs>
Allah.
Ki gezide kalması kalmıyor. <laughs>
Evet ya. Efendim evimizin önündeki salatalık bitkisi bayağı vermişti. Ben böyle küçükleri görüyorum ama o büyüğü görmemiştim.
Bir cacık yapıp da yiyeyim bakalım.
Şimdi İsmail Bey gösterdi, sitemizin görevlisi. Böyle, böyle küçükler var. Kocaman buradaymış. Harika. Kuşumuz Cesur'u gören Betty avına odaklandı. Bak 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 o, o nasıl odaklandı bak. Vay sahteklere bak. Betty ne oldu? Oo! Gördün mü?
Zıpladı mı üstüne?
Acayip zıpladı.
Manyağa bak.
Aman tanrım. Betty korkunçsun kızım. Ya da oğlum neyse. Aman tanrım. Uuu. Eyvah eyvah, bu Cesur'u yer, ben sana söyleyeyim.
Yermiş la Allah aşkına, arkadaş olurlarmış.
Cesur. Oğlum. Wow. Aman tanrım. Aman tanrım. Betty senden korkulur. Ben bunu kapatıyorum. Kusura bakma, film bitti.
Evet, kayısıları toplamıştım. Reçel yapıyorum. Daha doğrusu marmelat yapıyorum. Reçellerimi göstereyim size. Bakın reçellerimi yaptım. Şimdi marmelatım kaynıyor. Güzel olacak, güzel. Efendim, Ufuk Körfezi kanalında sadece deniz yok. Bizim aile yaşantımız da var. Bunlar da zaten mesela teknede kahvaltı yaparken tükettiğimiz şeyler. Ve ev yapımı gibisi yok.
Ufuk körfezinde bu gece.
Dalgalar şarkı söylüyor. Gözlerini düşünürken yakamozlar parlıyor. Sahilde insanlar cıvıl cıvıl, sohbetler rüzgara karışıyor. Gözlerini düşünürken fırtınalar kopuyor. Ufuk körfezi, yüreğimin esintisi. Ufuk körfezi, denizlerin en güzeli. Ufuk körfezi, yüreğimin esintisi. Ufuk körfezi, denizlerin en güzeli.